Kıymetli misafirler, çiftimize nikah şahitliği yapmak üzere Gümüşsuyu Muhtarımız Sayın Zekiye Kambur Hanımefendi, önceki dönem AK Parti Beykoz İlçe Başkanımız Sayın Muhammed Hanifi Hilmaç Beyefendi, Beykoz Kızılay İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Gürkan Beyefendi, önceki dönem Sancaktepe Belediye Başkanımız Sayın Şeyma Döğüncü Hanımefendi, Milliyetçi Hareket Partisi Beykoz İlçe Başkanımız Sayın Emre Çömlekçi Beyefendi ile AK Parti İstanbul Kadın Kolları Başkanımız Sayın Saliha Demirel Hanımefendi'yi alkışlarınızla nikah masasına davet ediyoruz. Kıymetli misafirler, AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Özkan Aydoğdu Beyefendi de nikah masasına davet ediyoruz alkışlarınızla. Kıymetli misafirler, Elanur Karaosman hanımefendi ile Feyzanur Ok hanımefendi ile alkışlarınızla nikah masasına şahit olarak davet ediyoruz. Kıymetli misafirler, çiftimizin nikah akdini gerçekleştirmek üzere Beykoz Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Özlem Vural Gürzel hanımefendiyi alkışlarınızla arz ederim.
Bilirsek çok iyi olur. Tüm misafirlerimiz bu özel anı izlemek istiyorlar. Bu konuda anlayışınızı rica ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Kıymetli misafirler, çiftimizin nikah törenine hepiniz hoş geldiniz.
Merasimimize geçmeden önce çiftimizin çok heyecanlı olduğunu görüyorum. Kendilerinin heyecanını bir nebze olsun azaltabilmek için şöyle çok kuvvetli bir destek alkışı rica ediyorum sizden. Sevgili Nisa Nur Ömür ve Fatih Berk Zayıf. Değerli nikah şahitlerinizi de analım. Elanur Karaosman, Beyza Nur Ok, Zekiye Kambur, Mustafa Gürkan, Muhammed Hanifi Dilmaç, Şeyma Döğüncü, Saliha Demirer. Hepiniz hoş geldiniz. Emre Çömlekçi. Efendim hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Çiftimizi tanıyarak nikah törenimize başlayalım. Gelin hanım, adınız soyadınız?
Nisa Nur Ömür.
Babanızın ve annenizin adını alalım.
Veysel Zeynep.
Damat bey, şimdi sıra sizde. Adınız, soyadınız?
Fatih Berk Zayıf.
Annenizin ve babanızın isimlerini de alalım.
Gaye Kenan.
Evet, çiftimiz için lütfen kuvvetli alkışları esirgemeyelim. Gelin hanım, damat bey, sizleri Beykoz Belediye Evlendirme Şefliği'ne evlenmek isteğinizi beyan ettiniz. Yaptığımız inceleme neticesinde evliliğinizle ilgili yasal bir engel olmadığını anlamış olup şimdi sizlerden bu beyanınızı büyük bir coşkuyla, aşkla, sevgiyle bir kez de sözlü olarak benim ve değerli şahitlerimizin, konuklarımızın huzurunda yenilemenizi rica ediyorum. Sayın Nisa Nur Ömür Hanımefendi hiçbir etki ve tesir altında kalmadan kendi isteğinizle Sayın Fatih Berk Zayıf ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Evet, sıra sizde, önemli soru geliyor. Siz Sayın Fatih Berk Zayıf hiçbir etki ve tesir altında kalmadan sevgili Nisa Nur Ömür ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitler, siz de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet, şahitlik ediyorum. İki cihan saadeti diliyorum şimdiden.
Evet, gençlerin bu mutlu gününe şahitlik ediyoruz. Tabii bizim Gaye kardeşimizle çok güzel bir yol arkadaşlığımız var. Kardeşliğe kadar uzanan dava kardeşliği. Ben onun için gençlerimize, bu güzel yavrularımıza burada bütün sevenleri varken hem dua olsun hem kulaklarına küpe olsun diye
Şahitlik yapıyorum. Gençlere çok mutluluklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Şahit oldum. Rabbimden iki cihan saadeti diliyorum. Tebrik ediyorum.
Şahidim, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ben de
Diliyorum arkadaşlarıma.
Şahitlik ediyorum. Kıymetli şahitlerimiz, fotoğraf çekimi için lütfen hazır bulunalım.
Şimdi bendeyiz. Kımıldamayın rica ediyorum. Bir saniye rica edeceğim.